Öykü gidiyoruz hadi. Ağlıyor musun ama neden?
Ağlama.
Ağlıyor. Bir dakika, ne oluyor? Öykü iyi misin? Öykü'ye bağırdığının farkında mısın? Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tuğba ve Yağmur Öykü'ye bir gün boyunca bakacaklarını söylediler ve ben de sizin için bugün onları takip ediyoruz. Bakalım bir gün boyunca neler yapacaklar. Hazırsanız videomuz başlasın.
Burada kesiyoruz. Özür dilerim Gamzeciğim ama bu video bizim. Kendi kanalına çektiğini zannediyorsun ama.
Çok büyük bir kışkırtmanın içine düştün.
Kerim ilk defa sana ihanet etti ve çekeceğim bir videoyu bize önceden haber verdi.
Evet.
O yüzden bugün sana kışkırtma yapıyoruz.
Bize Gamze bizi takip ederken ve DJI açıkken Öykü'ye çok harika davranıp kamera kapandığı anda kötü davranıp ilgilenmeyeceğiz ve Gamze'nin tepkilerini siz göreceksiniz. Ben de çok merak ediyorum.
Şimdi ilk önce Öykü'yü okuldan almalarını söyledim. Ben evdeydim beni aradıklarında ve Öykü'yle ilgileneceklerini, tüm gün işte onunla bir video çekeceklerini, vlog çekeceklerini söylediler. Ben de alabilirsiniz dedim ama ben de onlara bir gizlice kışkırtma yapacağım. Gizlice onları takip edeceğim. Bakalım neler yapacaklar. Şimdi okulun önüne gidelim. Bakalım gelmişler mi?
Öyküş.
Evet. <laughs> Aldık Öykü'yü.
Hadi buraya selam ver. Şu anda Gamze görünmediğini zannederek bizi takip ediyor.
Evet, Öykü'yü okuldan aldık ve şimdi kışkırtmasına başlayacağız.
Öykü seni çok seviyoruz aslında.
Öykü anneye bakma. Öykü bakmaman lazım.
Bakma ama bakma bakma bakma.
Bakmaman lazım, anlamamalı onu.
Öykü bu arada Gamze'nin onu takip ettiğini biliyor bize. Söyledik, anlattık.
Arkadaşlar ne yapıyorlar? Küçük bir kamerayla çekiyor. Vlog çekeceğim demişti ama.
O zaman
Bugün bütün gün Gamze bizi takip ederken Öykü birazcık
kışkırtma yapacağız.
yani Gamze'ye kışkırtma da bu.
Aynen, Öykü'ye kötü davranıyormuş gibi yapacağız.
Öykü kucaklarında. Şu ana kadar bir sorun yok. Öyküyü okuldan aldılar. Her şey güzel gidiyor.
Yağmur, Tuğba size güveniyorum bak.
Benim bir tanecik kızım var şu hayatta.
O zaman parka gidelim mi?
Hadi gidelim.
Planlarımız var.
Hadi başlasın. Gamze de peşimizden gelsin. Bu zaten Gamze'ye bakıyor, şimdi yakalanacağız hadi.
<laughs> Hadi gidelim.
Bence yanlarından geçelim. Hadi sür arabayı. Biraz daha yakından gidelim. Belki duyabilirim ne konuştuklarını. Çok merak ediyorum şu an. Arkadaşlar oradalar, oradalar. <gasps> Ay görecek, görecek, beni görecek. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar gördünüz mü? Burada bekleyelim. Onlar arabaya bindikleri anda takip edelim, tamam mı? Öyküyü nereye götürecekler çok merak ediyorum. Çünkü bana söylemediler. Sadece Öykü'yle bir gün geçirebilir miyiz dediler. Ben de direkt tamam dedim ama aşırı merak ediyorum.
Şimdi parka geldik. <laughs> Gamze de gizlice geldiğini zannediyor. Şu anda bizi takipte.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir parka geldiler. Okula yakın bir parka ve ilgileniyorlar gayet güzel. Şu an için bir anormallik yok. Her şey güzel gidiyor. İstediğim gibi gidiyor.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? DJI'yi bırakır bırakmaz Öykü'yle.
Dur şöyle birazcık mutlu parka gelmiş gibi davranalım da izliyor.
Tamam. <laughs> Parktayız.
Evet, çok mutluyum.
<laughs> Çok mutlu. Evet.
Öykü de çok mutlu.
<laughs>
Umarım benden kaçırmayı falan planlamıyorlardır.
Ama gayet vlog çekiyor gibi duruyorlar ya. Günlük bir günlerini çekiyorlar bence. Zaten öyle demişlerdi. Vlog çekeceğiz demişlerdi.
Oley.
Şimdi buraya bir tane ekip arkadaşımızla geldik. Ama Gamze onu tanımıyor.
Evet.
Şu anda bankta oturuyor.
Evet, hatta şöyle gösterelim size.
Aynen. Şurada oturan beyefendi bizim ekip arkadaşımız.
Şurada.
Arkadaşlar gelin şu çöplerin arkasına saklanıp izleyeceğim. Gel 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 gel. Seslerini duyuyorum. Çok iyi oldu şu an. Tuğba'nın kucağında bir saattir ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Çocuğu parka getirdiniz, oynatsanıza.
Biz Öykü'yle kamerayı bırakır bırakmaz ilgilenmeyi keseceğiz. Hatta parktan ayrılacağız.
Hatta parktan gideceğiz. Zaten ekip arkadaşımız göz kulak olacak.
Evet.
Ama biz gideceğiz ve...
Gamze'nin tepkisini merak ediyorum.
<laughs>
Sanırım başlıyorlar. Şükür Allah'ım, Öykü'nün yerinde olsaydım beni niye parka getirdiniz? Konuşmak için mi derdim. Ne yapıyor Öykü'ye ben anlamadım.
Hadi Öykü.
Hadi o zaman ilk önce oynuyormuş gibi yapalım.
Aynen oynuyormuş gibi yapalım. Gel.
Vlogdayken.
Gel hadi kay.
Kayın bakalım.
Hadi kay. Hadi.
Benim bacaklarım açık, üşürüm, kayamam.
Tamam üşüme. Gel o zaman. Gel sen de o zaman şuraya binelim.
Bacaklarım mı açık? O zaman kaydır.
Saçmalama.
<laughs>
Gel.
Kaydıracaktı, kaydırmadı. Buradan görünebiliriz, gelin. Bence böyle duralım. Bunun arkasından izleyelim. Arabanın arkasından izleyelim.
Gamze izliyor. Eğlen Yağmur.
Eğleniyoruz.
Evet.
Woo!
Müthiş o. Çok iyiyiz şu an.
Uçurayım mı seni Öykü?
Ay.
Uçurayım mı?
Evet.
Ya çocuk orada taklavalli'de çocuk düşecek ya. Güveniyorum onlara. Neyse içimi karartmayacağım şu an.
Hadi biraz daha Öykü'yle salıncağa gidelim.
Evet.
Şu küçük olana, yeşil olana.
Tamam. Evet Gamze hala izliyor herhalde. Otur. Ha?
Tuğba abla ne yapalım biliyor musun? Salıncağı bırakıp gidelim.
Tamam. Hadi otur. Otur ama o böyle olmaz. Seni sallayamam oturmazsan. Hadi. Hadi otur da seni sallayayım. <laughs> Şimdi salıncakta bırakıp gidelim Öykü'yü, tamam mı?
Tamam hadi.
Diplerine girdik. Şu an seslerine kadar duyuyorum.
DJ'yi kapatıyormuş gibi yap.
Tamam.
Evet, kamera kapanınca biz Öykü'yle ilgilenmeyi bırakıyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar. Evet.
Engin biz Öykü'yü bırakıyoruz, sen ilgilen, tamam mı?
Okey mi?
Tamam, şimdi ekip arkadaşımız ilgilenecek. Biz DJ'yi kapatıyormuş gibi yapalım. Bye. Ama kapatmayalım.
Evet.
Nereye gittiler? Öykü tek. Öyküyü tek bıraktılar gittiler. Ya Öyküyü parkta tek bıraktılar.
Ne haber?
İyi senden. Telefonunu çıkar, telefonla konuşuyormuş gibi yapalım.
Telefonla biri mi aradı? Bir şey mi oldu acaba?
Evet, şu an telefonla görüşme yapıyormuş gibi yapıyoruz.
Ya telefonla oynuyorlar orada, çıldıracağım ya. Çocuğun yanına gelsenize. Vallahi bağıracağım, dayanamıyorum Yağmur, Tuğba diye.
Evet.
Bence biraz daha uzaklaşalım. Gel telefonla görüşüyormuş gibi yapalım.
Evet. Hı. Biz parktan ayrılalım.
Şu anda...
Parktan ayrıldık.
<laughs> Ayrılıyor.
<laughs> Ekip arkadaşımız ilgileniyor Öykü'yle.
Gamze çıldırmıştır.
Bir şey söyleyeceğim. Öykü kalktı salıncaktan tek başına. Parkta da kimse yok. Biri gelip kaçıracak falan. İyi ki gelmişim ya. Gelmesem, takip etmesem böyle mi yapacaksınız Yağmur? Gittiler. Ta nereye bakar mısınız?
Gamze neye uğradığını şaşırmıştı.
Telefon geldi, parktan ayrıldık gibi yaptık şu an.
Biraz daha uzaklaşalım, delirsin.
Bizi hiç görmesin.
Öykü arkamızdan mı ağlıyor Allah'ım?
Öykü ne yapıyor? Öykü kala kaldı orada.
Kurban olurum, çocuk dondu biliyor musunuz parkta bu soğukta. Üşüyor bakın, ayağını böyle yapıyor. Vallahi üşüyor. Bence normal gitmeyen bir şeyler var şu an.
Öykü.
Şimdi Öykü'yü almaya gidiyoruz. Kamera açıldı, yine Öykü'yle ilgileniyoruz, tamam mı?
Evet, şu anda kamera açık ve Gamze hala.
Evet. Öykü!
Merhaba Öykü.
Aşkım!
Ne haber?
Geldiler yanına. Arabaya gidelim mi? Biz görmesinler. Gel gel gel. Bin arabaya, çabuk çabuk çabuk.
Eğlendin mi parkta?
Ne güzel oynadık değil mi?
Eğlendin mi?
Güzel oynadık değil mi? O zaman şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun Öykü?
Evet.
Yemek yemeği.
Evet.
Aa, hadi bakalım.
Çok eğlenceli bir vlog.
Öykü çok iyi bakıyoruz.
Hadi AVM'ye.
O zaman AVM'de görüşürüz.
Öykü anan bizi takip ediyor.
Bizim market, bizim market, bizim market.
Ah! Oha oha! Ne güzel.
Wow!
Sizin market mi var Öykü?
İslam'ın şartı altıdır.
Aa, bir tane daha bizim market.
Altıdır altı.
Aşkım hani sizin market mi aşkım?
Evet, şimdi Öykü'yle AVM'ye gidiyoruz.
Şu da bizim hastane. Şu da bizim hastane.
Gamze de arkamızdan geliyor bu arada.
Şu da bizim hastane.
Görüyoruz onu ama
Şu da bizim hastane.
evet, ama çok bakmıyor. <laughs>
Öykü'ye arabada yemek yedireceğiz. Öykü zaten.
Çünkü evet, AVM'de bir yemek yediriyormuşçasına bir sahne çekeceğiz ama yemeği biz yiyeceğiz.
Evet. Öykü yemeyecek.
Evet, o yüzden şimdi Öykü'nün yemeğini yedireceğiz bu arada.
Gamze'nin.
Gerçekten aç bırakmayacağız. Değil mi Öyküş?
Arabada yiyecek. Zaten orada tokum diyecek büyük ihtimalle. Yediği için burada az yemek yiyor zaten. Orada inşallah açım demezsin Öykü.
Gerçekten.
Açım dersen ben her türlü alırım. Bu video yalan olur. Ben sana kıyamam.
Bu arada
Öykü anlattık ama ne kadar anladı şüpheli.
Zannetmiyorum anlatın.
o zaman gidelim.
Aa, bizim kebapçı.
Gidelim.
<laughs> Kebapçı mı?
İşte bunu sevdim.
Evet.
AVM'ye geldik. Ya Öykü'nün bir scooter'ı varmış. Gamze bize verdi çekimden önce.
Aynen.
Tutturdu scooter'da scooter diyor. Belki bir ara alırız.
Sonra geri alırız falan.
Aa, market.
Market mi istiyor?
Arkadaşlar geldik, AVM'ye geldik. Ne yapacaklar hiç bilmiyorum. Hala ellerinde bir kamera, durdukları yerde bir şeyler anlatıyorlar. Bu arada arabayla takip ederken kaçırıyordum. Az kalsın video yalan olacaktı.
Markete mi gitmek istiyormuş?
Bir şey diyeceğim.
Aa, hamur.
Gamze'yi görüyor musun şu an?
Ben görmüyorum. Nerede? Anne nerede?
Market. Market. Ben de görmüyorum.
İyi saklanıyor şu an.
Görüyor musun Öykü?
Yok, görmüyorum.
Beni görmesinler. Sen de şöyle dur, görmesinler, korkuyorum. Yakalanırsak her şey biter.
Canım Öyküm.
Biz şimdi markete gireceğiz ve kamera açıkken Öykü'ye çok iyi davranıp kamera kapandıktan sonra
Öykü'yü birazcık <laughs> üzeceğiz. O zaman gidelim mi?
hadi gidelim.
Buradan geçecekler. Gel gel gel.
Öykü 3, 2,
Markete, market.
2, 1.
1.
Markete.
1, 2, 3.
Neredeler? Oraya gittiler.
Gelin.
Evet şimdi.
Aa, oyun hamuru varsa.
Tamam, oyun hamuru da alacağız.
Oo, ne de güzel bir market değil mi Öyküş?
Meyve de alacağız.
Oyun hamuru alacağım.
Markete girdiler. İçeri girersek bizi görürler. Giremeyeceğiz. Bence çıkış kapısının orada bekleyelim mi? Gel.
Aa, oyun hamuru burada var mıdır?
Nerede oyun hamuru vardır? Gel bakalım.
Oyun hamuru.
Marketin içindeler bakın. Market vlog falan mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun Yağmur ya? Bu arada ben Öykü'yü görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Ya yine Öykü'yü tek mi bıraktılar? Öykü'yü görmüyorum şu an.
Ya bir şey
Evet Öykü.
Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım. Bu kimin?
İstemiyorum zaten.
Neden istemiyorsun Öykü? Bak çok güzel hepsi.
Yok.
Hepsini alabiliriz.
Şu anda gördüm ben bu arada göz ucuyla.
Gördün mü?
Evet, bizi izliyor.
Neredeler? Hangi tarafta?
Camda. Sağdaki camdalar. Gamze! Gamze!
Görecekler diye korkuyorum ya. Sen çek, ben böyle durayım. Kötü bir şey olursa bana söyle, tamam mı?
O zaman izliyorsa Öyküyü biraz uçuralım.
Yapma, yapma, yapma.
Ya çocuğu ne yapıyor? Öykü hiç mutlu görünmüyor arkadaşlar. Bir daha Öykü size vermeyeceğim ya. Bir de kızımı kaçırmışlardı benden gizli.
<gasps> Scooter mı satılıyor orada? Ben scooter almaya gidiyorum. Gel.
Aa ben de.
Gel.
Biz scooter alacağız.
İstemiyorum işte.
Hadi gel alışverişe devam edelim.
Bunu istiyorum ben.
Tamam gel.
Kararımı verdim. Şunu.
Tamam hadi koş alalım. Öykü ama bunları kasada bırakıyormuş gibi yapacağız. Bu arada bunu da anlatalım. Şimdi Öykü seninle anlaşacağız. Kasaya gittiğimizde ben bunu senden alıyormuş gibi yapacağım. Ama sonra ekip arkadaşımız bizden sonra gelip alacak bunu sana, tamam mı, söz?
Aa.
Ama alacağız zaten.
Neyse kabul etmemesi daha iyi olur. Gamze görsün biraz.
Aynen.
Çekerken çok iyi davranıyoruz tabii.
Arkadaşlar kasadalar. Ne aldılar hiç bilmiyorum. Öykü'ye oyuncak falan almışlar. Öykü'nün elinde oyuncak var. Ama Öykü niyeyse mutsuz, farkında mısınız? Yüzü hep böyle asık yani.
Tamam. O zaman kamerayı bıraktıktan sonra şimdi indir.
Evet.
İndir. Öykü bırak da alalım. Ver alalım. Almıyoruz Öykü.
Ya.
Hadi.
Almıyoruz Öykü.
Hadi Öykü gidelim hadi. Hadi gidiyoruz.
Ya.
Öykü gidiyoruz. Gel bize gör.
Yapma.
Hayır Öykü almayacağız.
Aldıkları her şeyi bırakıp çıkıyorlar. Hiçbir şey almadılar. Çocuğu kandırdılar, oyuncak falan aldılar, hiçbir şey almadılar. Bizi görecek, gel şöyle köşeye geçelim. Buradan çıkacaklar şimdi. Geç geç geç.
Evet şu an almadık. Gizlice çekmek zorundayım bunu.
Gel Öykü. Ağlıyor musun ama neden?
Ağlama.
Öykü çek çek bizi.
Öykü annem bizi izliyor. Bilerek yaptık. Birazdan alacağız sana.
Alacağız alacağız.
Ağlıyor.
Hiçbir şey almadan çıktılar.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyküyü sürekli böyle bir çekiştiriyorlar. Farkında mısınız? Ve oyuncak aldılar, almadılar. Ağlıyor.
Ben Engin'i arayayım, alayıp gelsin hemen.
Tamam, okey.
Tamam, ama Gamze görmeden getirmemiz lazım. Hadi.
Tamam, sen al. Arkadaşlar Öykü ağlıyor şu an.
Ağlıyor mu? Bana mı öyle geldi? Ağlıyor gibi. Gelin.
Öyküyü lavaboya götürdük Gamze görmeden.
Şimdi çıktık.
Oyuncağını gösterdik, öyle sakinleşti. Aldık yani. <laughs> Ama Gamze'nin görmemesi gerekiyordu o oyuncağı. Çok üzgünüm.
Evet, o yüzden şu an elinde tutmaması gerekiyor.
Marketten çıktılar. Ben şu an bulamıyorum onları. Kaybettim. Ve en son Öykü ağlıyordu.
Şu anda
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Vallahi çok korkuyorum Gamze'nin gazabından.
Gamze bizi bu arada evet yakalanmasın diye yukarıdan izliyor. <laughs> AVM'nin bir üst katına çıktı. <laughs> Kerim yazdı az önce. Ve ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ben korkuyorum. Şimdi Öykü bana bak. Ben sana yalandan ceketimi vereceğim. Sen de tut, tamam mı?
Ben de telefonumu vereceğim. Eşyalarımızı sana taşıtıyormuş gibi yapacağız ama sadece 10 metre öyle gideceğiz.
Tamam mı? Bizimle oyna. Hadi başlayalım.
Hadi senden çok iyi bir performans bekliyoruz Öykü.
Şimdi burayı biz çekmemeliyiz ya da aşağıdan gizlice çek. Çünkü kamerayı bıraktığımızda kötü davranmaya başlıyoruz güya biz.
Tamam.
Şimdi çekmeyi bırakmışız gibi yap. Aynen öyle kalsın o. Öykü tut şunu. Tut bunu.
Öykü şunu da tut.
Oradalar, oradalar. Aşağıdalar. Öykü'ye ceketini... Tuğba sıcakladı, Öykü'ye ceketini verdi. Şaka mı? Çocuk arkada tek başına, tutsanıza çocuğun elini ya. Ya yemin ederim çıldıracağım. En son Öykü ağladı. Şu anda ceketini taşıtıyor.
Şimdi yürüyen merdivenlere tek başına çıkaralım mı?
Hayır ya, ben korkarım, dur. Öykü gel. Hı.
Buraya çıkacaklar. Saklanmamız lazım. Gel. Ya çocuğun ceketi yürüyen merdivenden tek çıkamaz o. Elini tuttu çok şükür. Yemin ederim bak, yürüyen merdivenden de tek çıkarsalardı vallahi video falan umurumda değil, giderdim yanlarına. Gel saklanalım. Ama bir daha asla Öykü'yü izin vermeyeceğim gerçekten. Saklan, buraya geliyorlar.
Çok komik tutmuyormuş şu an.
<laughs> Mahvetti ceketini.
Ceketim gitti artık, ceketim iflas. Öykü düşme, gözünü seveyim. Kıyamam ben sana Öykü. Heh, tamam.
Öykü.
Heh, yürü.
Hadi gel biz tekrar önden.
Ha, Öykü biraz daha öyle yürü. Heh, gel arkamızdan Öykü. Sakın bir yere kaybolma, arkamızdan gel.
Arkadaş.
Ceket hala Öykü'nün elinde, biliyor musunuz? Ya bir şey diyeceğim. Tuğba Hanım sıcakladı diye niye benim kızım taşıyor ceketini ya? Gerçekten çok sinirlendim şu an. Aşırı gidip kızasım var gerçekten.
Evet şimdi.
Yemek katındayız. Öyküş'ü oturtalım bakalım, gel.
Bu arada sence taşıttığımızda ne yapmıştır?
Anlamış mıdır ya? Anlamıştır, Öykü arkamızdan falan geldi yani.
Yani verdik, önden gidiyoruz falan.
Öykü bu arada aç mısın? Aç mısın?
Hayır.
Hayır.
Arabada yedi ya, o yüzden arabada.
Aynen. İyi iyi, güzel, acıkmamış. O zaman biz alırız kendimize.
Tamam, süper.
Zaten alsak da yemez.
Evet. Anlattık mı bu arada? Şu anda
Biz kendimize yemek alıp Öykü'ye almayacağız.
almayacağız.
Ve Gamze delirecek. Bence gelir yanımıza direkt.
Evet. Öyle mi diyorsun?
Evet.
Korkuyorum, biraz daha uzun olsun video.
Şu an evet ya, bu arada kamera açık, Öykü'yle eğlenelim.
Evet.
Winx, na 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 na.
Na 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 na. Hadi gel oturalım.
Hadi gidelim.
Önümden geçip gittiler. Nereye gidiyorlar Allah bilir bu kez. Çocuğu kucağına almayı akıl etti sonunda Tuğba. Ya sabahtan beri çocuğa ceket taşıttı, ağlattı, oyuncak istedi almadı, oyuncağı alıyor gibi gösterdi almadı. Ben artık gerçekten dayanamıyorum. Bak son bir şey daha yaparsa vallahi giderim basarım yani. Eğleniyor gibi görünüyorlar dışarıdan şu an ama bilmiyorum. Öykü hep üzgün duruyor. Görecekken.
Öykü, sen şimdi burada otur. Biz hemen şuradayız zaten. Bizi göreceksin. Annem bizi gizlice izliyor. Senin burada oturman lazım. Hareket etme, tamam mı?
Seni bırakmışız, kendimize yemek almışız gibi yapacağız.
Yalandan.
Ama seni çok seviyoruz.
Tamam mı? Anneyi kandırıyoruz.
Bence anladı.
Gelin biraz yakınlaşalım. Ödüm koptu görecek diye ödüm koptu. Seslerini duyuyorum şu an. Sen git yakından bir dinlesene, kötü bir şey söylüyorlar mı? Öykü ağlıyor mu? En son ağlıyordu. Öyküyü bıraktılar. Ya yine Öyküyü bıraktı gidiyor.
Tuğba bak yemin ederim kafayı yiyeceğim.
Yemek söylüyorsan Öyküyü bırakma. Öyküyü niye bırakıyorsun?
Evet, şu an yemek almaya geldik. İki menü alalım, kendimize alalım.
Öyküyü asla almayalım.
Merhaba. İkili menü alalım biz.
Ya kurban olurum tepeye bakıyor. Bak tek başına orada ya. Vallahi dayanamıyorum. Bir yakına git baksana, Öykünün yüzüne bak ya sadece ağlıyor mu?
Evet, şu anda Gamze kendimizi çektiğimizi görmüyor. Kamerayı kapattık sanıyor.
Evet.
Öykü de bu arada şurada.
Allah'tan çocuğa telefon vermişler. Telefonla oynuyor. Ya kurban olurum dayanamıyorum. Artık yanına gitmek istiyorum arkadaşlar. Bir yemek alacaklar ya. Bir yemek hazır orada görüyorum. Bir saattir alamadılar. Aldılar. 2 tane.
Niye iki taksi var?
Öykü'ye mi almadılar?
Evet, Öykü'ye yemek aldık. Öykünün önüne koy Yağmur.
Evet.
Öykünün önüne koy. Heh, Öykü'ye yemek aldık.
Öyküyü oturtayım şuraya.
Evet.
Birlikte yemek yiyelim.
Öykü yemek yesin. Hadi biz Öykü'ye yemek yedirelim o zaman.
Evet, sonrasında devam ederiz.
Görüşürüz. Gamze şu anda bizi izliyor ve kamerayı kapatır kapatmaz Öykü'den yemeği alacağız. Bundan sonrasını Gamze'nin kamerasında görürsünüz.
Evet.
Bye bye.
<laughs> Şu an çok tehlikeleşiyor. <laughs> Korkuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Öyküyü almamışlar. Kendilerini almışlar sadece. Ben dayanamıyorum, arayacağım. Bir dakika.
Alo?
Alo Yağmur, neredesiniz?
Efendim Gamze. AVM'ye geldik şu anda.
Öyküyü merak ettim.
Bayağı
Kaç saat oldu? Gelmediniz.
ya yemek yemeye geldik. Biraz acıkmıştı. Biz zaten
O da yemek yemedi bu arada. Yiyor değil mi?
Evet zaten onu aldık.
Biz aç değiliz. Şu anda yiyor yemeğini.
Siz yemiyorsunuz, o mu yiyor?
Aynen evet. Biz tokuz zaten.
Tamam.
Öyküyü aldık.
Tamam yesin çünkü okuldan çıktı aç. Açtır yani.
Aldık aldık ya. Açım açım diyor sabahtan beri.
Ne zaman geleceksiniz?
Yiyor şu anda. Bir yarım saate falan Öyküyü sana <laughs> şey yaparız.
Tamam.
Emanet ederiz.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Duydun mu? Biz yemek yemeyeceğiz, Öykü'ye yemek aldık diyor. Öykü yemek yemiyor şu an. Ben dayanamıyorum yemin ederim. Ya çocuğa da yedirsene, niye sadece kendin yiyorsun ya? Ya bu ne alaka? Oh iç iç ayranını, iç iç Yağmur Hanım, iç iç, Öykü'ye içirme. Sinirlerim bozuldu, çocuğa bir tane patates ver bari.
Döner misin?
Öykü önünü döndü, döner misin, döner misin?
Dön artık buraya.
Dön.
Kızlar, bir dakika ne oluyor?
Yana.
Öykü iyi misin? Ne oldu?
Gamze?
Sabahtan beri takip ediyorum sizi. Öykü'ye bağırdığının farkında mısın?
Bize güvenmediğin için mi takip et?
Güvenmemekte haklıyım Yağmur.
Biz bağırmıyorduk bu arada.
Önüne dönsene dedin. Çocuğa yemek yediriyordun. Hani ikiniz yiyorsunuz, afiyet olsun.
Gamze şu an yaptığın çok ayıp.
Evet ayıp. Her şey kayıtlı ve YouTube'da da yayınlayacağım. Ne ayıp ya? Ya ne ayıp? Ne gülüyorsun ya pişkin pişkin aşkım? İyi misin?
Şakalandı.
Saçmalama.
Evet.
Şaka mı yaptın?
Ya deli misin sen?
Evet.
Biz
Ya.
Kafayı yedim sabahtan beri. Ciddi misin?
Evet.
Evet.
Kerim'le işbirliği yaptık biz.
Çocuk ya bak oyuncak alacaktınız, oyuncak almadınız.
Kerim söyledi bize diye.
Aldık.
Oyuncağı aldık bu arada.
Oyuncağı nerede?
Aldın mı oyuncağı?
Aldık tabii ki. Ağladı ama gerçekten. Öykü.
Ağladı evet.
Biz anlattık ama anlamadı annesi oyun olduğunu. Ne hissettin?
Ağladığı anda gelecektim. Kafayı yedim, ağladığı an gelecektim.
Ne hissettin yani?
Kafayı yedim, nasıl, ne hissettim ya?
Bizden böyle bir şey bekler miydin Gamze?
Ya senden böyle bir şey tabii ki de beklemem. Çok şaşırdım zaten ama beklemediğinden gelir ya hep böyle şeyler.
<laughs> Biz bir de özellikle kamerayı kapattığımızda daha kötü davrandın.
İyisin değil mi aşkım? Ama bir daha Öyküyü size vermeyeceğim.
Hayır.
Bak şaka da olsa ben hayır vallahi bu gördüklerimden sonra gerçekmiş gibi geliyor hala bana.
Hayır. Hayır. Ha Öykü senin...
Öykü biz seni çok sevmiyor muyuz?
Öykü sen bizi çok sevmiyor musun?
Evet.
Konuşmuyor kızlar, çocuk konuşmuyor, farkında mısınız?
Aşkım iyisin değil mi?
Her şeyi anlattık yapmadan önce.
Şaka mı yaptılar?
Oyuncağını almıştık demiştik.
Aa, bak oyuncağı aldığınız için sizi affediyorum çünkü sizi seviyorum ve böyle bir şey yapacağınızı asla beklemiyordum zaten.
Biz de seni seviyoruz.
Şaka olduğuna şu an aşırı içim rahatladı.
Ama bak iki video çektik. Birinde Öyküyü kaçırırız. Birinde kötü davranırız.
Evet ya.
Bundan sonraki kışkırtma sana aşkım, tamam mı?
Artık Öykü'ye iyi davranın ne olur yeter, bir daha kaçırmanızı falan istemiyorum.
Tamam. Tamam.
Bundan sonra sana oynayacağız.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bir dakika, benim takip ettiğim video ne olacak?
Aşkım bize yayınlıyoruz bunu.
Ya hayır ya.
<laughs>
Ya hayır ya.